Efendimiz Aleyhisselam kızına diyordu ki, Fatıma, Allah'a yemin ederim ki asıl hayat ahiret hayatıdır. Asıl hayat ahiret hayatıdır Müslümanlar. Bunu bazen biz kendi nefsimize bile anlatamadık yani. Güzel güzel konuştuğumuza bakmayın bizim. Güzel güzel anlattığımıza bakmayın fazla. Mesele bu dini yaşayanlardır kazananlar. Ey Allah'ım, vallahi sen birsin, vallahi sen varsın, vallahi sen haksın ya Rabbi. Allah'ım şımarıklığımızı, azmış kudurmuşluğumuzu, müsrifliğimizi, Allah'ım kendini beğenen kibirli halimizi biz nasıl affettirirdik? Belki de merhametindir bu afet, bu musibet. Allah'ım şu musibeti üstümüzden günahlarımızla beraber kaldır ya Rabbi. Ahlaksızlığımızla beraber kaldır ya Rabbi. Allah'ım ne olur ya Rabbi, kafirlerin kurduğu bir tuzak varsa, Peygamber Efendimiz'i hicret gecesinde nasıl korudunsa, ümmeti Muhammed'i ve insanlığı kötülük düşünen bütün kötülerin şerrinden, tuzak ve planlarından koru ya Rabbi. Kurtar ya Rabbi. Ey Allah'ım, senden uzak kalmıştık. İtikaf olsun evleriniz der gibi Ramazan'da Kabe yüzümüze kapısını kapattı. Mescid-i Aksa almıyor bizi ya Rabbi. Peygamberimiz Aleyhisselam gelmeyin bana diyor ya Rabbi. Evlerimizi itikaf, ev, itikaf evlerine dönder ya Rabbi. Ey Allah'ım, okunan hatmi şerifleri asıl ölmüş olan ruhlarımızın dirilmesine vesile eyle ya Rabbi. Kur'an'la dirilt bizi ya Rabbi. Sünnetle dirilt bizi ya Rabbi. Müslümanca yaşamayı, Müslümanca ölmeyi lütfeyle ya Rabbi. Ramazan-ı Şerif'i bizim için bu sene Allah'ım ağır imtihan olacak. Ağır imtihan olacak. Oruçlarımızı tutarak, teravihlerimizi evlerimizde hiç değilse cemaat yaparak Allah'ım kılmayı ve Peygamberimizi de sevindirmeyi, Allah'ım seni de razı etmeyi bu Ramazan'da ve bayrama da gerçek bayramla çıkmayı ümmeti Muhammed'e, insanlığa nasip et ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için bütün geçmişlerinizin, geçmişlerimizin, atalarımızın, ecdadımızın, din ve devlet büyüklerimizin, ahirete göçmüşlerimizin ruhu için, milletimizin, vatanımızın, devletimizin, ümmeti Muhammed'in ve insanlığın birliği, güç ve kudreti, kardeşliği ve selameti için hayırların fethi, şerlerin def'i, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için Allah rızası için El Fatiha.
Ramazan ayınız mübarek olsun. En son haber nokta com.